Evet, iyi haftalar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Tabii ki gündemimiz seçim, siyasi tartışmalar ve o tartışmalarda liderlerin, siyasetçilerin söyledikleri sözler. Bugün yeni haftaya başlarken 3 konu başlığımız olacak. Onları bir hatırlatalım. Sonra gazete manşetleriyle gündemi şöyle bir yoğurarak devam edeceğiz. Onlardan birisi TÜBİTAK Başkanı. Hafta sonunda TÜBİTAK Başkanı ile ilgili Abdullah Gül'ün Ahmet Davutoğlu'na telefon ettiği ve bu kadar da olmaz Ahmet Bey diye isyan ettiği haberleri vardı. O isyanın gerekçesini birazdan sizlerle paylaşacağız. Onun dışında din üzerinden yapılan siyasete isyan eden AK Partili milletvekilini konuşacağız. Ve bir de yine Ankara kulislerinde çok konuşulan bir konu. Yandaş diye tabir ettiğimiz gazeteciler var. Cumhurbaşkanı'nın uçağından hiç inmeyen gazeteciler. O gazetecilerden önemli iki gazeteciye uygulanan vetoyu sizlere aktaracağım. Ama önce Kenan Evren diyelim. Çünkü Evren'in vefatından sonra ciddi bir tartışma başladı. Devlet töreni olacak mı olmayacak mı? O törene kim katılacak? O töreni kim yapacak? Cenaze töreni nerede yapılacak? Bütün bunlar tartışmalıydı. İşte o tartışmalar 3 aşağı 5 yukarı ortadan kalktı. Birincisi, devlet töreni yapılacak. Genelkurmay Başkanlığı organizasyonunda yapılacak bu tören. Kimlerin katılacağı hala muamma ama muhalefet partilerinden HDP hiçbir temsilci göndermeyeceğini söyledi. Onun dışında CHP, AKP ve MHP'nin katılıp katılmayacağı veya katılacaksa kimlerle temsil edeceği henüz belli değil. Cenaze töreninin gerçekleşeceği cami de belirlendi. Genelkurmay Başkanlığı bugün onunla ilgili kısa bir açıklama yaptı. Gazetelerde ise taziye yok mesajı öne çıkıyor. Hürriyet Gazetesi'nden başlayacağız. İki gazeteden örnek vereceğiz. Bütün gazetelerde 3 aşağı 5 yukarı Kenan Evren'in ölümüyle ilgili haberleri görebilirsiniz. Hürriyet Gazetesi taziye yok manşetiyle çıkmış. 12 Eylül darbesinin mimarı 7. Cumhurbaşkanı Kenan Evren'in ölümü sonrası devletin zirvesinden başsağlığı ve taziye mesajı gelmedi diyor Hürriyet Gazetesi. Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık ve siyasi parti internet sitelerinin günlük duyurular bölümünde Anneler Günü mesajları, Zeki Alasya taziyesi göze çarptı ancak önceki gece vefat eden Kenan Evren'le ilgili bir mesaj yoktu. Bir dönem Genelkurmay Başkanı Evren'le ilgili Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de dün gece yarısına kadar açıklama yapılmadı diyor. Az önce bir açıklama yapıldı. O açıklamada da taziye yok, sadece cenaze töreninin yapılacağı nokta cami yer alıyor. Bir Gün Gazetesi enteresan bir başlık atmış. Evren'in ismini kullanmadan atmış bu başlığı. O da kalabalık mitingler yapar. O da kalabalık mitingler yapar. Kur'an gösterir, muhalifleri öldürür, birilerince alkışlanırdı diyor. Öldü, kimse kendisine sahip çıkmıyor. Muktedirlere ibret olsun başlığı da Bir Gün Gazetesi'nde. Kenan Evren'in ölümünden sonra özellikle sosyal medyada bugünle paralel bir takım benzetmeler yapılmıştı. İşte o benzetmeleri manşetine çekmiş Bir Gün Gazetesi. Bugüne benzetildiğini söyleyebiliriz. Ağırlıklı olarak muhalif yorumlarda, özellikle sosyal medyada AK Parti hükümetinin uygulamalarıyla 12 Eylül askeri darbesi sonrası yaşanılan Türkiye'deki uygulamaların benzer nitelikte olduğuna ilişkin iddialar çokça dile getirildi. O iddialardan birisi de Bir Gün Gazetesi tarafından dile getiriliyor bugün. O da kalabalık mitingler yapar, Kur'an gösterir, muhalifleri öldürür, birilerince de alkışlanırdı diyor. Kur'an göstermeyi herhalde hepiniz anlayacaksınız. Doğrudan Tayyip Erdoğan'a bir gönderme. <clears throat> Başlarken söyledik. Kur'an gösterme, din üzerinden siyaset, bütün bunlar bu dönem seçim döneminde en çok kullanılan ve üzerinde en çok tartışılan meseleler. Uğur Işılak, AK Parti'nin seçim müziğini yapan, Tayyip Erdoğan seçim müziğini yapan sanatçı dün bir tweet attı. O tweette diyor ki Allah dini ve kitabı siyasete alet edenden de, dinsiz ve kitapsız siyaset yapanlardan da bu milleti korusun. Dini ve kitabı siyasete alet edenler derken neyi kastediyor Uğur Işılak? Herhalde muhalefete bir gönderme yapıyor ama kendi içindeki aslında liderlerinin, başbakanın, cumhurbaşkanının seçim meydanlarında yaptığı konuşmalardan habersiz olmalı ya da orada gösterdiği Kur'an'dan, Kur'an üzerinden yapılan, Diyanet İşleri Başkanlığı üzerinden yapılan siyasetten habersiz olmalı. Niye habersiz olmalı diyoruz? Çünkü hükümete yakın gazetelere baktığınız zaman zaten o stratejiyi net olarak anlayabiliyorsunuz. İşte Akşam Gazetesi. Domuz yerken Diyanet'e veto. Kim için kullanmış? Selahattin Demirtaş için. Son dönemde AK Parti hükümetinin en fazla üzerinde durduğu konu ne? HDP. HDP barajı aşarsa AK Parti hükümet kurmakta bile güçlük çekecek. Görüntü o en azından. Ya da tek başına hükümet olsa bile çok güçlü bir hükümet olmayacak mecliste. HDP barajı aşamazsa anayasayı değiştirebilecek güçte AK Parti'nin iktidara gelme olasılığı yüksek görünüyor. Bu nedenle AK Parti özellikle Demirtaş üzerinden siyaset yapıyor. Ama bu siyaset görüyoruz ki yandaş medyada bel altına inmiş durumda. Ne diyor Akşam Gazetesi? Domuz yerken Diyanet'e veto. HDP eş başkanı Selahattin Demirtaş'ın gerçek yüzünü Alman gazeteci yazdı. Kahvaltıda domuz pastırmalı sandviçini yerken Diyanet ve ordunun kaldırılmasını istiyordu demiş Alman gazeteci. Alman gazetecinin bu sözlerini ne itibar etmiş Akşam Gazetesi de, almış onu manşetine yerleştirmiş ve demek istiyor ki Müslümanlıkla alakası yok. Ey Müslümanlar, sakın HDP'ye oy vermeyin, AK Parti'ye oy verin. Yani bu çağrının aslında haberleştirilmiş bir biçimi Akit Akşam Gazetesi'ndeki bu haber. Geçiyoruz Akit Gazetesi'ne. Uğur Işılak'ı hatırlayın ama onu hep bir yerde tutun. Yani din üzerinden, Kur'an üzerinden siyaset yapanın diyor. Onları reddediyor. Dine saldıran HDP eriyor. Akit Gazetesi'nin başlığı bu. HDP'nin Kabe'ye, Kudüs'e, hadisi şerife saldırıları, din dersine karşı çıkması, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kapatılmasını vaat etmesi, çarşaf üzerinden İslam'a hakaret eylemleri <clears throat> partiyi eritti diyor.
Kim diyor bunu? Akit gazetesi. Şimdi gelelim tekrar Uğur Işılak'a. O ne diyordu? Allah dini ve kitabı siyasete alet edenden de dinsiz ve kitapsız siyaset yapandan da bu milleti korusun diyordu. Herhalde Akşam Gazetesi'ni, Akit Gazetesi'ni okumuyor ve Başbakan Davutoğlu'nu miting meydanlarında görmüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kur'an'ı miting meydanında kullanmasından da habersiz görünüyor. Bu tweet'i yazarken Uğur Işılak, Uğur Işılak'ın başı derde girebilir bu arada. Onu da bir not olarak alta koyalım. Akşam Gazetesi'ni söylemiştik. Domuz eti yiyor diye HDP'yi işaret eden Selahattin Demirtaş'ı işaret eden Akşam Gazetesi. İşte onun patronu Ethem Sancak. O yayınları yapan gazetenin sahibi Ethem Sancak bir panelde konuşuyor. O panelde ne diyor biliyor musunuz? Annem, babam, çocuklarım Erdoğan'a kurban olsun diyor. Yani bu kadar Erdoğan'a yakın bir isim. Bir ikinci mesajı da şu ki Ethem Sancak'ın, HDP barajı aşarsa Türkiye istikrarını kaybeder. Yani ikisi de çok önemli. Birisi kendisini ne kadar Tayyip Erdoğan'a ve Erdoğan iktidarına bağladığını gösteriyor. Bir diğeri de o iktidarın devam etmesi için şu anda önümüzdeki dönemde 7 Haziran'da oy kullanacak olan seçmenlere mesaj. Eğer iktidarını kaybederse Türkiye istikrarını kaybeder diyor. HDP barajı aşarsa, yani hükümetin uyguladığı stratejiyle paralel bir strateji uygulanıyor Akşam Gazetesi'nde ve Akşam Gazetesi'nin sahibi de bunu reddetmiyor. Açık açık ortaya koyuyor verdiği mesajlarla. Geçelim Yeni Şafak gazetesine. Burada önemli bir noktaya dikkat çekeceğiz. Bugüne kadar Cumhurbaşkanı'nın uçağından inmeyen iki önemli ismin artık vetolu olduğu haberini sizlere ileteceğiz. Yeni Şafak gazetesi en büyük edepsizlik demiş. Ne için? Yine HDP için. Az önce konuştuğumuz mesele. Ağırlıklı olarak HDP stratejisi uyguluyor AK Parti. HDP'yi baraj altında tutabilir miyim? Bütün mesele bunun üzerinden yürüyor ve verilen mesajlarda ağırlıklı olarak HDP'ye ve Selahattin Demirtaş'a ilişkin Başbakan uçakta gazetecilerle konuşuyor. HDP eş başkanı Demirtaş'ın meydanlarda Diyanet İşleri Başkanı'nı yuhalatmasına yapılabilecek en büyük edepsizlik, bu yolla da zaten maskeleri iniyor diyerek tepki göstermiş. Bunu da Yeni Şafak gazetesi <clears throat> manşetine almış. Yeni Şafak gazetesinde bu manşette bir fotoğraf da var. O fotoğrafta Davutoğlu'nun açıklamaları yaptığı gazetecileri görüyoruz. Ersin Çelik, Ayfer Mallı, İbrahim Karagül ve Abdülkadir Selvi. Abdülkadir Selvi'ye burada dikkat çekmek istiyorum. Çünkü Ankara'dan yeni döndüm. Orada konuşulan bir mesele. Tılsım bozuluyor mu demişti Abdülkadir Selvi, hatırlayacaksınız. Çözüm süreciyle ilgili hükümetin attığı adımlara Cumhurbaşkanı karşı çıktığı zaman ve medya önünde Kamuoyu önünde tartışmalar alevlendiğinde bir yazı yazmış ve bunun doğru olmadığını söylemiş. Biraz Cumhurbaşkanı'nı eleştirmişti. İşte o eleştiriden sonra Abdülkadir'in çok fazla o uçaklarda fotoğrafı olmadığını göreceksiniz. Başbakan tarafından veto edilmiş değil ama Cumhurbaşkanı kendisini veto etmiş ve bu sıralar Cumhurbaşkanı'nın uçağında Abdülkadir Selvi'ye rastlamak pek mümkün değil. Bir gazeteci daha var. O da Akif Beki. Hürriyet Gazetesi'nde bir Cumhurbaşkanı'nın uçağındaydı, bir Başbakanın uçağında. Hürriyet Gazetesi'nden başka bir ismi çağırma ihtimali olmadığı için Akif Beki ciddi bir trafik içindeydi. Ama son dönemde onun da trafiği azalmışa benziyor. Yazdığı bir yazı nedeniyle Akif Beki de Cumhurbaşkanı tarafından veto edilen hükümete yakın gazeteciler arasında, o notu da sizlere iletmiş olalım. Yine seçimle devam ediyoruz. Taraf Gazetesi okullarda AKP sofrası diyor. Yani hiç görülmemiş şeyleri görüyoruz bu seçim döneminde. İşte bir cumhurbaşkanı, anayasada tarafsız olması gerektiği açıkça yazılmış olan bir cumhurbaşkanı açık hava toplantıları yapıyor, yurt dışına gidiyor ve seçmenlerden oy kullanmasını istiyor. Bunu söylerken muhalefeti eleştiriyor, vaatlerini eleştiriyor. AK Parti'nin kullandığı dilin paralelini kullanıyor. Yani Davutoğlu'yla aynı dili kullanıyor ve böyle bir seçim döneminde Taraf Gazetesi'nin haberi de dikkat çekici. Okullarda AKP sofrası diyor. Bartın'daki Gazi Ortaokulu'nda AKP milletvekili adayları için kahvaltılı toplantı düzenlendi. AKP'li adaylar okulda öğretmen ve velilerden oy istedi diyor. Bugüne kadar camiye ve okula siyaset çok fazla girmezdi. Kur'an siyasetin malzemesi değildi ama 7 Haziran seçimleri öncesinde bütün enstrümanların hiçbir konu dikkate alınmadan, hassasiyet dikkate alınmadan kullanıldığını görüyoruz. Bunun içinde devlet televizyonu da var elbette. Dün rastladım, bu fotoğrafı da dün çektim. Tayyip Erdoğan Almanya'da konuşuyor. Yine hükümete paralel mesajlar veriyor. AK Parti'ye paralel mesajlar veriyor. Muhalefeti eleştiriyor. O konuşma canlı olarak yayınlanıyor. Ama yan tarafında ne var? Yan tarafında da dua eden Davutoğlu figürü fotoğraf olarak yer alıyor. Bu fotoğraflar değişiyor. Dua eden, askere sarılan gibi. Nereye gitti? Suriye'deki türbeye gitti. Yeni Süleyman Şah Türbesi'ne Ahmet Davutoğlu. Oradan fotoğraflar geldikçe bir tarafta Tayyip Erdoğan, bir tarafta Davutoğlu. TRT'de yapılan yayın bu şekildeydi ve seçimin adaleti bu nedenle ciddi bir biçimde tartışılıyor. Bu notu iletmiş olalım. Özgür Gündem gazetesinde dikkat çekici bir iddia var. Aktaracağım. Ne kadar doğru olduğunu bilemiyoruz ama en azından olayın kahramanı da konuşmuş. O nedenle aktarmakta fayda var. İşte gerçek Kabataş diyor. Kabataş'la bir benzetme. Kabataş yalanı deşifre olan AKP gerçek Kabataş'a imza attı. Davutoğlu'nun Ağrı mitinginde zafer işareti yaptığı için linç edilmeye çalışılan başörtülü Kürt kadını Aygül Nayci bu defa da AK Parti binasına çağrılarak tehdit edip dövüldü deniliyor.
Seçim dönemine şiddet karışmasın mesajı özellikle hükümetin mesajıydı. HDP'ye ve PKK'ya yönelikti. Ama görüyoruz ki Doğu'da ve Güneydoğu'da yapılan uygulamalar, partililer tarafından yapılan uygulamalar pek o mesajlarla örtüşmüyor. Cemaat hükümet kavgası, Sabah gazetesi hiç bırakmıyor bu meseleyi. Mutlaka manşetinde cemaatle ilgili ve cemaatin hükümete yönelik planları, programları ile ilgili bir takım notları görebiliyoruz. Bugün de onlardan biri var. Seçime paralel sabotaj planı diyor. Biraz uçmak, ne bileyim 2038'lerde bilimsel gelişmeleri tahmin etmek gibi gelebilir size. Yani inanılmaz bir hayal dünyasını kullanmak da var bu işin içinde. Doğru olma ihtimali olsa bile hiçbir veriye dayanmadığı için insanın kafasında soru işaretleri yapıyor. İşte onlardan birisi son iki seçimde umduğunu bulamayan paralel yapının 7 Haziran seçimini muhalefet partileri üzerinden sabote etme planı açığa çıktı diyor. Neye göre? İstihbarat raporları diyor. Dayandırdığı kaynak orası. Ne yapacaklarmış? İşte belli bölgelerde sandık başlarında görevli olacaklarmış. Sandık başlarında oy sayımı yapıldıktan sonra ortaya çıkan verileri değiştirecekler ve seçim güvenli değil diyerek sonrasında propaganda yapacaklarmış. Bunun için önden uyarıyor. Sabah gazetesi, bilmiyorum inanır mısınız? Zaman gazetesi de hükümete yönelik eleştirilerinden hiç vazgeçmiyor elbette. Paralel safsatasıyla gizlenen gerçekler diyor Zaman bugünkü manşetinde. Gerçek işsiz sayısı 5.8 milyon, gıda ateş pahası, mutfak yangın yeri, mazot yat sahibine 1.2 lira, çiftçiye 4 lira, lüks ve israfın sembolü Aksaray diyor. Bütün sıkıntılarını ortaya koymuş, hükümetin hükümete eleştirilebilecek bütün noktaları bir bir sıralamış Zaman Gazetesi. Gazete manşetlerini böyle verdik. Bir noktaya daha dikkat çekeceğiz. O da Abdullah Gül'ün Ahmet Davutoğlu'nu TÜBİTAK Başkanı Yücel Altunbaşak nedeniyle araması. Bu mesele Ankara'da da çok konuşuluyor. Arıyor. Ahmet Bey bu kadar da olmaz diyor. Peki neden? Altunışık gözaltına alındığı için değil. Altunışık gözaltına alınıyor. 1,5 yıl önce eleman alımları nedeniyle bakanın talimatnamesine aykırı davrandığı gerekçesiyle gözaltına alınıyor. Ankara'da genel konuşulan konu şu ki cemaatle hiçbir bağlantısı yok TÜBİTAK Başkanı'nın. Zaten yeni göreve getirilmiş bir isimdi. Ancak talimata aykırı hareket ettiği gerekçesiyle ortaya çıkan müfettiş raporları savcıya ulaşınca sabah şafak vakti gözaltına alınan bir isim. Bir bilim adamı Amerika'dan gelmiş. Çocuklarım Türkiye'de büyüsün ve Türkiye kültürünü görsünler diyerek Amerika'dan gelen bir isim. Yani Türkiye'ye getirmeye çalıştığımız beyinlerden birisi. Gözaltına alınıyor, ifadesine başvuruluyor. Savcı Adli kontrolle serbest bırakmak istiyor. Hakim o şekilde sevk ediyor. Hakim bakıyor dosyaya ve gerek görmüyor buna. Sonrasında geçmiş olsun telefonları alıyor. Onlardan birisi de Abdullah Gül'den geliyor. Sonra Abdullah Gül'e gidiyor Altınışık. Ankara'dan İstanbul'a geliyor. Abdullah Gül'le görüşüyor. Döndüğü zaman savcının itirazı üzerine mahkeme şöyle bir karar alıyor. Ankara dışına çıkışını yasaklıyor Altınışık'ın. İşte bu olay Abdullah Gül'ü çileden çıkartıyor ve onun üzerine telefon ediyor Ahmet Davutoğlu'na, bu ne demek diye, bu kadar da olmaz diyerek isyan ediyor adeta eski Cumhurbaşkanı ve bu durumun düzeltilmesini istiyor. Ancak bu durum düzeltilebilmiş değil. Yani Altınışık Ankara'dan İstanbul'a geliyor, Abdullah Gül'e bilgi veriyor, yaşadığı mağduriyeti aktarıyor. O aktarım sonrasında Ankara'ya döndüğünde Ankara dışına çıkışı yasaklanıyor. Bırakın yurt dışına çıkışını. İşte bu meselede Abdullah Gül ile hükümet arasındaki başka bir gerginlik noktası olarak ortaya çıkıyor. Bunu da aktarmış olalım. Pazartesi bugün gündem yoğun, tartışmalar yoğun, tansiyon yüksek, seçim yaklaşıyor ve biz de yarın 11'de o gündemle, yine yoğun gündemle birlikte olacağız sizlerle.